Al bunu radarlık koy.
Bu şerbetliklerin bolluğu ne Mert? Her kovanda ikişer üçer şerbetlik.
Ölenleri koyduk, yemeyenleri ne yapalım? Cihaza mı koyduk?
Ballıcan mı Bora?
Yok o.
Mert ballıyor mu?
Yok.
Hı, hı. Getir şunu bir yakından al bak. Şu balın güzelliğine bak. Hı. Tamamen
Doğal.
organik diyebilirim. Niye diyebilirim? Burası orman. Hı. Şurası deniz, beş yüz metre önümüz deniz. Şunu yakından al bak, şu güzelliğe bak ya. Güzelliğini yakından al. Aslında bu şekilde üreteceksin böyle birer lokmalık. Daha güzel olur. Mert gel al bunu. Oho, bu oğul vermiş bak. Gel Mert.
Geldi.
Onu al bir tane. Bunu al bir tane al. Bunlarda meme var. Al. Anası var mı bunun?
Yaşlıdır belki.
Ana değiştirecek. Al bunlar. O ikiyi al götür. Ana da çıkartmış. Bugün çıkartmış anayı. Al bu üç tanesini bunun, al birer tane. Hazır ana işte elimizde. Hatta bu anaları kafese al Mert, bak çok ana var bunda al. Gel sen bu analarla ilgilen. Ya git hayvan geldi kulağımın dibinde vızılıyor, rahatsız ediyor sesi.
Al şu propolisi. Ben bunda ana niye görmedim? Bir sürü ana çıkartmış bu. Peki baktın mı sağa sola oğul, bu oğul vermiş Mert. Bir parti oğul vermiş bu sabahtan. Baktınız mı sağa sola?
Görmüyor.
Bunda ana görmedim ben. Bir sürü ana çıkartmış halbuki bu. Al bunu bir böl böyle. Tamam. Şunu şey... Ana burada. Ötüyor bak. Gel bakın bura. Sustu.
Dur bakalım.
Bak duyun sesi. Kovanın içine sok. Ana sesi duysunlar. Ötüyor ana bak. Öldürecekler bu anayı. Kovanın içinden mi geliyor ses? Tamam. Tamam bırak. Mert buna varsa yine de bir her ihtimale karşı bir ana verip. Bunda ana var gerçi. Ötüyor ana bunda. Bak. Ha.
Ne diyecek tam şey
Neyse bulamadım. Ama bunda ana var. Al bu şey, şu petekleri topla bak. Şunları şeylere tak. Ham peteklerine tak. Araya verme onları. Maşallah, subhanallah. Bizim çocuklar gelmeyince işte arılara. Durum böyle vahim. yirmi gün zaman bulamadılar diğer arılara baksınlar. Şimdi bu arı altı basmıştı. Getir ya arkadaş, ben sana bir şey getir, bunları eve götür. Yani alak bunları yerik ve. Lokum maşallah lokum. Getir şunları bir şeye koy al. Ezme ama bunları Mert, bozma ha. Bak şunun güzelliğine bak, lokma.
Arı buraya ayrı geçmiş, buraya ayrı geçmiş şerbetlikten. Biliyor musun? Yoğunluklarından maşallah. Asker mi istiyorsun Mert? Al bak anayı asker.
Varsa. Çıtasıyla mı abi?
Ver öyle. Çıtasıyla ver gitsin. Bu tarafa günlük yatmamış bak. Geçmiş ana bu tarafa ama saha açmışsın. Ulan ben Kıbrıs'taki arılara böyle yapmayı beceremedim, beceremedim Mert.
Ne?
Kıbrıs'taki arıları böyle yapmayı beceremedim ben. Al bu ballara bak, hep akıyor.
Herkes işte arayacak.
İşte herkes arıcı olamaz senin gibi. Herkes senin gibi arıcı olamaz. Ben Kıbrıs'taki arılara böyle indirttiremedim. Al bunu al. Anaya bak, o memeden ver buna. Bak. Bir buna al, bir tane daha vereceğim ben sana. Asker vereceğim. Şimdi demek ki düzgün peteklere ben ne yaptım?
Al.
Bunu böyle verelim. Çimdim, balla çimdim arkadaş ya. Bal banyosu yaptım.
Vereceksin mi?
Vereceğim dur. Şuna sen anaya bak, muhtemelen ana ondadır. Gitmiş ona günlük atmaya.
Al bu askeri çık anaya bakarak. Ben bakarım sen bırak. Bak hep erkeğe gitmiş. Al bunu. Bak bal hep dökülüyor Mert. Hep dökülüyor. Dökülsün bırak şerbetin içine aksın. Hep yere döküldü ama deminki ballar.
Basıyla mı alayım?
Yok çıta düzgün. Çıtayı bana ver.
Al işte verdim sana düzgün. Al işte koyayım şöyle şöyle düzgün.
Ya bölmelere şimdilik bunlara kullanak hele biz. Burada ana arı sesi geldi yine. Zzz. Hı.
Buldun mu?
Yok. Bak işte dikkat et ana gitmesin. Dikkat et. Bunları şeye kullanırsınız artık onları. Al bu balları. Kapat bunu da gel. Ver bana demin düzgün petek diyordun Mert sen.
O en üstteki.
Ya arkadaş ham tipi ver bana ya.